Yetkililer Batı Nil virüsü enfeksiyonunun virüsü taşıyan sivrisineklerin sokmasıyla bulaştığını, Türkiye'de iki bin on yılından itibaren görüldüğünü ve iki bin yirmi dört yılında altı kişide tespit edildiğini açıkladı. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada hastalığın görüldüğü bölgede yaşayan veya bu bölgelere seyahat eden kişilerin hastalığın bulaşması açısından dikkatli olması gerektiği vurgulandı. Hastalıktan korunmak için temel yaklaşımın sivrisinek sokmasından korunmak olduğu bildirildi. Bu nedenle hastalığın görüldüğü bölgelere seyahat eden vatandaşların bakanlığın yayımladığı seyahat talimatlarına uyması gerektiği söylendi. Açıklamada virüsün bulaştığı kişilerin yüzde sekseninde herhangi bir belirti görülmediği, hastaların yaklaşık yüzde yirmisinde ise ateş, baş ağrısı, kas ağrısı, halsizlik, iştahsızlık, lenf bezlerinde şişlik, bulantı, kusma ve ciltte dökülmelerin görüldüğü kaydedildi. Hastanın iyileşme süresinin ise yaklaşık bir hafta olduğu ifade edildi. Vatandaşların Batı Nil virüs enfeksiyonu için riskli ülkeleri seyahat sağlığı merkezlerinden ya da dört yüz kırk dört yetmiş yedi otuz dört numaralı seyahat sağlığı hattından öğrenebileceği ifade edildi.